Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Görmüş olacağınız gibi bu videomda çizim yapıyoruz. Magic Rampage adlı oyunundaki yetenek ağacı. Yetenek ağacını çizdim burada. Yani çizmeye çalışıyorum. Sizinle beraber bunun devamını getireceğiz. Videoyu keşke erken başlatsaymışım çizerken. Arka tarafta Magic Rampage'i tamamlamayan birçok kişi anlamayacak belki ama burada Chapter 5 41. level'daki bir sahneyi çizmeye, resimlemeye çalıştım. Şimdi isterseniz beni izlemeye geçelim. Ya evet, tek elle tutarak yapmak biraz zor olabilir. Şu ayrıntıları şu şekilde yaparsam çok güzel. Şöyle göstereyim size. Mükemmel gidiyoruz. Çok iyi. Şurayı böyle bir yapsam. <clears throat> Şimdi birazdan belki de o ağacın gerçek resmini koyarım ekrana. Benim şarjım azalıyor. Bir aradan sonra yeniden devam ediyoruz. Ufak bir aradan sonra devam ediyoruz. Ben çok sabredemediğim için bu riski göze aldım ve şarj kablosunun olduğu yerde yatağımın üstünde yapacağım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben sabırsız olduğum için prizin olduğu yer var ya, onun yakınındaki yatağımın üstünde yapacağım. Alta şöyle bir şey koydum. Şimdi devam edebiliriz. Aslında kameradan detayları daha net görebiliyorum. Adı üstünde kamera. Şurayı biraz daha. Şurayı da yaparsam bak. Acayip. Birazdan resmi şuralara bir yere koyarım, gerçek resmi. Siz de görürsünüz. Aha bak, şuraya koydum. Oradan bakarsınız işte. Benziyor mu benzemiyor mu? Sonra gerçek resimle karşılaştıracağım bunu. Şuraları biraz şöyle yapsam bir şey olur mu ki? Oy, keşke hepsini böyle yapsaymışım. Şöyle. Siz görüyor musunuz? Aynen. Temelimizi atalım yavaştan.
Aynen. Temeli attık sayılır. Var şuraya da şöyle boyayayım simetri hastaları için. Eğer simetri hastaları izliyorsa ben de simetri hastası olabilirim. Bilmiyorum. Diğer odadan çılgın sesler geliyor. Görüntü kalitesi arada gidip geliyorsa çok özür diliyorum. Şuradan Hasya. Oda dışından garip garip hayvani sesler geliyor arkadaşlar. Acaba bozayı sesi falan mı? Şu şekilde. Hop küt. Nasıl oldu lan, bir dakika. Şu detayı biraz daha içe götürsem. Şu dalın olduğu yeri şöyle yapsam. Heh. Şurayı şöyle boyuyorum. Şöyle. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz, benim bir tane telefonum var sadece. Uygulama kullanıyorsun diyenleri siktirsin, izlemesin. Şu an mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Şöyle. Şuraları, şurada basbayağı beyazlıklar var. Bunları kapatacağım. Bunları kapatmazsak karalamışız gibi çıkar. Kötü olur bu herkes için. Ya abi görüntü kalitesi gidip geliyor.
Ya görüntü kalitesi. Alo. Ha şükürler olsun ya. Abi müthiş olmuyor mu lan? Ana daha bir sürü sarmaşık çizecektim. Sarmaşıklar yerine önceden doğru çizdim ama neyse. Geçti daha. Şöyle uyduruktan <laughs> resme bakmadan yaptım bu kökleri ama. Arkadaşlar bir 5-4 dakikalık bir video oldu. Görüntü kalitesi düzelirse göstereceğim. Ha şöyle. Böyle bir çizim oldu. Yapraklarından başladım yapmaya. Şu beyazlıkları kapatsam mı? Ben iki kalem alayım. Detay vermeye devam edelim arkadaşlar. Detay için kalemimi aldım. Yaprakları yapacağım. Şura. Şurada sinir bozucu. Şöyle. Obo, müthiş oldu. Şura. Görüntü kalitesi çok gidiyor. Abi neden bu kadar bulanıksın? Oh. Poslama ve odaklama şey oldu. Ya görüntü kalitesi gitmezse iyi olacak ama neyse. Görüntü kalitesi için çok özür diliyorum. Çok şık çıktı şimdi de ya. Azıcık şöyle yapsam. Okey. Son haline bakalım. Son hali olmaz belki böyle ama. Görüntü kalitesi bey bu kadar yüzümüze gülmüyor bu aralar. Ya çizimimin son hali böyle bir şey oldu. Resmi de yanına koyayım, karşılaştıralım. Koydum resmi. Evet, böyle bir şey çizdim. Umarım benzemiştir. Hepinize görüşmek üzere. Goodbye.